Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. LoL 101'in yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konuğumuz Hecarim. Kendisi arkadaşlar bir ormancı, bir dövüşçü karakter olarak düşünebilirsiniz. Üst koridorda da oynandı zamanında ama şu an için üst koridorda oynanmaya müsait değil. Ondan ziyade ormanda daha işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Ormanda daha fazla verim alabilirsiniz karakterden. Dediğim gibi kendisi dövüşçü, uzun süreli dövüşlerde etkili olan bir karakter. 3 adet alternatif ürünü bulunuyor. Yenilmez, yırtıcı ve sürat coşkusuyla oynayabiliyorsunuz karakteri arkadaşlar. Yenilmez uzun süreli savaşlarda veya 1v1 savaşlarda çok etkili olmanızı sağlıyor. Özellikle ormanda rakibinizle karşılaştığınızda ki karaktere sıçra almamanız gerekiyor. Çünkü pasifinin hareket hızından faydalandığını biliyorsunuz. O yüzden de Ghost'la birlikte, yani hayaletle birlikte oynadığınız için birebir savaşta etkili olmanız lazım. Rakibinizin sıçra avantajı olduğu için. Öte yandan eğer yenilmez yerine farklı bir ürün tercihinde bulunacaksanız yırtıcıyla oynayabilirsiniz. Bu baskın kabiliyetinizi ve pasifinizi güçlendiriyor ki biraz sonra pasifinizden bahsettiğimde anlayacaksınız neden yırtıcıyla birlikte de verimli olduğunu. Öte yandan 3. ürününüzde sürat coşkusu. Sürat coşkusuyla birlikte de kazandığınız mobilite sizin yine dediğim gibi ilave hasar vermenizi sağlayacak. Yine bu da pasifinden güçlenmesini sağlıyor. Ondan da bahsettiğimde tam olarak anlayacaksınız. 3 adet alternatif ürünümüz var. Yetenek setinden bahsederek başlayalım. Sizler de merak ediyorsunuzdur. Şöyle sırasıyla bütün yetenekleri bir açayım. Arkadaşlar pasifimiz, karakterin hareket hızı ne kadar fazlaysa karakterimizin saldırı gücü o kadar artıyor. Bakın Ghost'u bastık. Şu an 96 saldırı gücümüz var. Ghost'u bastım. Bakın gördüğünüz gibi 119 saldırı gücüne çıkmış olduk. Yani hareket hızımız ne kadar fazlaysa karakterimiz o kadar fazla saldırı gücü kazanıyor. Bir de E yeteneğime bastım. E yeteneği de bize hareket hızı veriyor. Hareket hızı kazandığımız için saldırı gücümüz arttı. Bitince etki geri eski saldırı gücümüze dönmüş olduk. Dediğim gibi bu yüzden karakterin hareket hızının artması karakterimizin hasarının artmasına fayda sunmuş oluyor. Q yeteneğinden bahsedecek olursak şu alan içerisindeki menzildeki tüm rakiplere hasar vermenizi sağlıyor. Şu kuklaların yanına gidelim bakın. Geldim. Q'ya vurdum. Bütün hepsi hasar yedi. Bütün hepsi birden hasar yemiş oluyorlar. Böyle bir etkiye sahip fakat Q'nuzun asıl olayı bu değil. Şimdi şuraya ben bir tane daha kukla koyayım. Daha net bir şekilde görün. Canı full. Yanına da bir kukla daha koydum. Şimdi bu kuklalara bir tane Q vurdum. Gördüğünüz gibi 146. Bunlar hasar yedikleri için ikinci bir Q kullandığımda bakın 150 oldu hasar. Gördünüz mü? Bu da 2 stack oldu. Rakibinizi ilave hasar vermenizi sağlıyor. Yani ilk Q'yu siz bir rakibe isabet ettirdiyseniz ikinci Q kullanımımızda rakibe daha fazla hasar vermiş oluyorsunuz. Bakın Q'yu kullandık, 146 vurdu. İkinci Q'yu vurduk. Bu da 150 hasar bırakmış oldu dostlarım. Bu en fazla 2 stack'te kalıyor. Daha fazla stack arttıramıyorsunuz. Sabit bir şekilde 2 stack'ten fazlaya çıkartamıyorsunuz. Yani ikinci Q'yu mutlaka rakibinize çıkartmanız bu yüzden çok büyük önem arz ediyor. Dediğim gibi ilk Q'yu isabet ettirdiyseniz. W'dan bahsedecek olursak W'nuzda şu alan içerisindeki bütün rakiplere, bu alan içerisinde bulunan tüm rakiplere büyü hasarı vermenizi sağlıyor. Bakın şuraya gelelim.
W'yu bastım. Bakın buradaki tüm rakipler hasar yiyorlar. Şuraya yanaşırsak bu da yiyecek. W'nuz siz hareket ettiğiniz sürece etrafınızdaki tüm rakiplere hasar verebilen bir yetenek. Şöyle bir olayı var. W nasıl olayından bahsedeyim. Siz ve takım arkadaşlarınız bir rakibe hasar veriyorsunuz W'nuzla birlikte. Sen W'nuzla birlikte vuruyorsun diyelim. Takım arkadaşına geliyor, buradan vuruyor. Sizin vurduğunuz hasarın belli miktarı kadar Hecarim'in iyileşmesini sağlıyor. Hecarim'in vurduğu hasarın %30'u kadar iyileşmesini sağlıyor. Takım arkadaşlarının vurduğu hasarın da %15'i kadar kendisini iyileştirmesini sağlıyor. Takım arkadaşlarınız kendisini iyileştirmiyor bu arada. Sizi iyileştirmiş oluyorlar. Yani takım arkadaşınız geldi ve buraya vurdu. Sizin W'nuz açıkken bu sayede siz iyileşmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde siz de vurduğunuz için siz de iyileşmiş oluyorsunuz. Böyle bir etkiye sahip. Takım arkadaşlarınızdan daha az, sizin vurduğunuzdan daha fazla olacak şekilde bir iyileştirme etkisi kazanıyorsunuz. Orman yatıklarından da en fazla 90 can kazanabiliyorsunuz dostlarım. E yeteneğine gelelim. Hecarim'in baskın atabilmesi için çok önemli bir yetenek. E yeteneğine bastığınızda giderek artan bir hareket hızı kazanıyorsunuz dostlarım. Bakın altta bir yük var. Burası 100 olduğunda maksimum hareket hızını kazanmış oluyorsunuz ve maksimum mesafeyi kat etmiş oluyorsunuz. Bu ne demek? Karakter ne kadar fazla mesafe kapattıysa E yeteneğini aktif ettikten sonra ilk vuruşu o kadar fazla hasar veriyor demek. Bakın şimdi mesafe şey yapmayalım. Hemen bir basalım. Full stack olmadık. Vurdum bu kuklaya. Bu kuklaya 71 vurduk arkadaşlar. Şimdi E yeteneğimi kullandım. Full stack olacağım. 67, 83, 100 oldu. Vurdum. 106 vurdu. Gördüğünüz gibi yani son menzile getirdiğinizde karakteri vurduğunuz hasar da artıyor. Aynı zamanda E yeteneğinizi kullandıktan sonra bir rakibe çarptığınızda da onun pozisyonunu bozmuş oluyorsunuz. Onu ittirmiş oluyorsunuz kısa bir mesafede. Bu da bir kitle kontrolü. Bu rakibi alıp takım arkadaşlarınızın içerisine atabilmeniz için büyük bir fırsat demek. Rakibinizi pozisyon dışı bırakabiliyorsunuz bu sayede. Aklınızda bulunsun. Etkisi, olayı tamamıyla bu şekilde. Ultiden bahsedecek olursak, ultimiz bu menzilde şu alan içerisinde gördüğünüz tüm rakiplere büyü hasarı vermenizi sağlıyor. Aynı zamanda da bu alan içerisinde kalan tüm rakipleri korkutarak bu alanın dışına doğru kaçmasına neden oluyor. Şu kuklalar üzerinde kullanacağız. Kullandım. Bakın kuklalar korkutuldular ve aynı zamanda hepsi birden büyü hasarı yemiş oldular dostlarım. Ultisini kullandığında Hecarim durdurulamaz oluyor. Yani bir Hecarim ultisini bastıktan sonra onu durduramıyorsunuz. Bozulmuyor ultisi. Bilginiz olsun. Bu hasarı verebiliyorsunuz. Aynı zamanda ultinizde böyle yapıların üzerinden de rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Mesafe kapatmak veya kaçmak için de ultinizi rahatlıkla kullanabilirsiniz dostlarım. Genel olarak yetenek setimiz bu şekildeydi. Bilginiz olsun. Çok güçlü bir karakter, çok efektif bir karakter. Yapabileceklerinin sınırı olmayan bir karakter. Eğer düzgün bir şekilde kullanırsanız savaş başlatma gücü çok yüksek. Fakat şu an metada güçlü durumda değil. Çok fazla nerf yedi. Üzerine buff da aldı ama yine de çok etkili durumda değil. Onu söyleyebilirim. Ama belki sizler bu videoyu izlediğiniz zaman tekrar güçlenmiş olabilir, tekrar bufflanmış olabilir, tekrar meta'ya sokmuş olabilirler. O zaman tabii ki senaryo değişecektir. Zorluk bakımından 3 üzerinden 2'yi hak eden bir karakter. Çok zor da değil, çok kolay da değil, orta derecede bir karakter. Öte yandan metadaki durumu da diğer karakterlere nazaran düşük. Yani sizler oynayacaksanız birazcık daha meta'ya girmesini bekleyebilirsiniz diyebilirim. Kimlere karşı kazanıyor, kimlere karşı kaybediyor onlardan bahsedelim. Rammus, Zac, Ivern, Gragas, Skarner, Amumu ve Vi'a karşı karakterimiz kazanıyor. Çünkü bu karakterlere karşı daha etkin olduğunu anlayabiliyorsunuz zaten. Dövüşlerdeki gücü olsun, onlara karşı çıkardığı hasarlar olsun, onlardan kaçabilme durumları olsun. Öte yandan Mundo, Nocturne, Master Yi, Diana, Xin Zhao, Lee Sin ve Kindred gibi picklere karşı da kaybediyor. Mundo işte Q'suyla yavaşlatabiliyor. Yavaşlattığı için biliyorsunuz Hecarim'in saldırı gücünü kısmış oluyor. Nocturne'u korkutabiliyor ve yetişebiliyor. Öyle bir etkiye sahip. Master Yi aynı şekilde kovalayabiliyor ve birebir dövüşte çok üstün Hecarim'e karşı. Diana aynı şekilde çok rahat bir şekilde kovalayabiliyor. Xin Zhao da Lee Sin de kovalayabilen karakterler, Hecarim'e yetişebilen karakterler Hecarim'in oyununu bozuyorlar dostlarım. Benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Şimdi sizleri ufaktan gameplay kısmına doğru yolcu ediyorum. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Evet dostlarım, gameplay kısmıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen köz bıçağımızı aldık. Ardından şunu da alalım. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Kırmızı güçlendirme başlangıcı yapacağım. Bot lane'in burada bana çok yardımcı olabilir. Zaten biliyorsunuz ben orman rotasyonlarımda bot lane'den yardım almayı çok seviyorum. Koridora geri gitmeleri çok dert olmuyor açıkçası. Hani çok çok yüksek elo'da oynamadığımız için oyunu adamların koridorda erken başlayıp o push avantajını, seviye avantajını almaları çok bir şey değiştirmiyor açıkçası. Bu noktada en azından ben hızlı orman dönüyorum ki bir tık daha seviye avantajı alıp rakip ormancıya göre hızlı bir şekilde baskın şansımızı arttıralım. Olayı buna bakıyor. Ana ürün olarak yenilmezimiz var. Hayalet tercihinde bulundum ki Hecarim'e sıçra almayı çok mantıklı bulmuyorum. Tutuştur da alabilirsiniz ama bu matchup bazında benim mobil olup daha rahat baskın atmam daha çok işime yarar diye düşündüm. O yüzden böyle bir tercihte bulundum. Bakalım bakalım. Q'muzu bir açalım. Hecarim mi be? Arkadaşlar karakter şu an felaket nerflü ama öyle böyle değil. O yüzden şiddetle tavsiye etmiyorum şu an ormanda. Karakteri biliyorsanız, hakimseniz, elinizin altında alternatif başka karakter yoksa evet oynayabilirsiniz. İş yaptırtır mı? Evet, çok güzel iş yaptırtır ama dediğim gibi yine de alternatif çok daha güzeller olduğunu söylememde fayda var. Hayır. Ya bak yine aynı hatayı yaptım ya. Yine aynı hatayı yaptım. Ben bunların yerini değiştirmeyi unuttuğum sürece böyle hatalar yapacağım sanırım. Çarpımı hep D'de kullanmaya alıştım. Gittim D'ye bastım çarp atacağım diye. Neyse Allah'tan oyunun başında fark ettik bu durumu da. Sonrasında fark etsek daha büyük sıkıntı olurdu, emin olun. Şurada kuşları da alabiliyoruz. Çok rahat bir şekilde bunu yapabilen bir karakter zaten. Bu konuda sorun yaşamıyor neyse ki. Bizim orta koridor fazla bir ileride oynuyor ya. Neyse çok fazla baskın yiyecekmiş gibi hissediyorum. Şu arkadaşı bir serisinden alalım. Çarpımı yampiri yengeç için tutmayı tercih edeceğim. O adamın canı da çok az ha. <laughs> Ya astak %100 kesiyoruz. Yampiri yengeç için tutacaktım ama yapacak bir şey yok. Orta koridordan skor çıkartabilir miyiz? Deneyeceğim bir.
Alt scuttle'a gitmek durumundayız. Şu karaktere efekt güncellemesi o kadar iyi oldu ki anlatamam. Nerede olduğumu biliyorlar şu an. Buna bot lane bakar mı? Bana burada yardım var mı? Sen adamsın. Nişancımız buraya yakın olsaydı çok rahat windi de bu pozisyon. Bakmayın yani. Neyse, Warwick'ten sıçrasını falan almayı başardık. Scuttle'ı burada bırakmamış olduk. Adam deli gibi bir anda can toparlamayı başardı. Farmda kafa kafayayız zaten. Ama olan tabii ki arada Pyke olmuş oldu. Ona üzülüyorum. Şimdi biz burada ilah sindirene gideceğiz arkadaşlar. Bu build'le birlikte oynanıyor artık. Ve çok da fazla güçlü olduğunu söyleyebilirim. Şuradan şu iki arkadaşı çekelim. Bir tane pink ward alalım. Böyle bir devam edelim. Üst koridora baskın atmak istiyorum bu arada. Çok rahat bir şeyler yapabiliyorlar. Bot Allah'tan skor almış. Allah'tan Pyke'ın sıçrası vardı. Olmasaydı geçmiş olsun zaten Pyke'a. Şurada Warwick yüksek ihtimalle. Aa, değilmiş. Yardımcı olamayacağım. Üzgünüm. Olabilmeyi çok isterdim. Bu arada Warwick alt ormana doğru ilerledi. Ejderhaya gitmiş olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Eğer giderse burada yakalayıp cezalandırabilme ihtimalim var çünkü. Bota koşmak istiyorum da. Yapma be. Vayne'in o hook'u yemesi işini bitirdi adamın direkt. Geleceğim bu arada bota tekrar. Pyke'ı bekliyorum. Ah. Aldın onu, güzel. Bunu da kesersiniz. Güzel. İkisinden de asist almış oldum en azından ama karşında işte ejder verdik. Bu senaryoda benim botta olduğum gözüktüğü için o birazcık bozdu işleri. Sen de gel bakalım. Sen de gel. Neyse, üst koridor güzel kazanıyor ki hiç baskına gitmedik üst koridora. Akali fena durumda değil. Baskın yemesine rağmen üst üste gene iyi götürüyor o da senaryoyu. Onun durumuna da üzülmüyorum. Farm olarak Warwick bize karşı üstünleşebilirdi bu senaryoda. Çünkü çok sık biz de baskın oynadık ama kendisi de çok sık baskın oynadı. Erken oyunda bu kadar baskın oynaması da onun için bir avantaj değildi. Ama tabii dağ ejderi gibi değerli bir ejderi kapmış oldular. İki skorun karşılığında. Yapma be.
Ultiyi yedik. Şaka gibi ya. Adamın sıçrası falan da duruyormuş pozisyonda. Akali'nin E'sinden kurtulması bütün pozisyonu adamlara avantaj yaptı. Bunu keserlerse çok worth. Şaka yapıyorsun. Abi ne kadar şanssızız ya takımca. Cidden çok şanssızlık abidesi bir oyun oluyor şu an. Bir de bu adam aldı double kill'i de. Gel de böyle iyice çıldırma. Gel de iyice çıldırma ya. Bütün senaryolar böyle Warwick'in lehine çıkıyor. Şurada Yampiri yengeci çarpıtıyor. Yampiri yengeci hadi andan alıyoruz. Bizim nişancımız base olduğu için Warwick'i biz kesemiyoruz. Adamlar orada spell avantajı alıyorlar. Peşinden Warwick'te bir fight'e gireceğiz. Akali kesecek adamı. Şurada şans eseri adam yeteneğini tam zamanında kullanıyor. Akali'nin E'sinden kurtulmayı başarıyor falan. Bak yine geldiler. Burada adam tek başına kaldı. Warwick'i keserlerse çok güzel shutdown var onda. Güzel. Bir de Vayne'e gitti. 4-2 oldu adam. Ama karşılığında Katarina orada seriye bağlamış oldu. Bizim Akali'mizin hiç görüş skoru yokmuş ya. Ben Darius'un baskın yemesini bekliyorum da bakalım ne zaman. Çok güzel götürüyor lane'i. Artık Akali direnemiyor Kata'ya karşı. İyi var. Hemen pink ward'u alalım. Güçlenen koridora baskın yapmak her zaman çok verimli oluyor. Warwick üst koridora uğramış sonunda. Mid'den skor çıkartabilir miyiz ki? Katarina skoru çıkartmak zor gibi. O E kaçtı mı geçmiş olsun. Bota tekrar yakınlaşacağım. Ejder'i denemek istiyorum. İlah sindirenim bitti. İlah sindireni alıp gelelim. Warwick oradaymış. Hemen Ejder'e girmek lazım. Gelsenize buraya. Çarpım yok çünkü. Eyvallah. Çok iyi. Yani 2 tane mi 3 tane mi ne skor alındı. Buna karşılık bir de ejder alındı. Sadece alamet verdik. Bence worth. Savaşmazlar herhalde orada. Şimdi Warwick'e farm farkını atmayı başardık. Bizimkiler eğer orada savaşmazlarsa herhangi bir karşılıklı skor takası olmasa bile işimize gelir. Late game'de Vayne'i de koruduk mu? Ben ultimi attıktan sonra zaten Vayne'e kolay kolay erişemeyeceklerdir. İstediğim şey Vayne'e erişememeleri. Gerisini çok rahat hallederler diye düşünüyorum. Ya da umut ediyorum.
Şaka yapıyorsun. Ah, Gale Force'u bitmiş adamın. Bu eşya da beni bitirdi. Pyke da çıkamayacak, manası yok. Şunu keser bu arada bizim çocuk. Oo, ne kadar hasar çıkarttı. Tekliler bizim adamı. Şimdi çizme olarak arkadaşlar bekleme süresinde azalmaya gideceğim. Peşinden Sterak'a doğru ilerlemem gerekiyor bu oyun bazında. Hem can barımızı arttıracağız hem de içeride kaldığımızda böyle tek yemeyeceğiz. Bize anlık olarak kalkan kazandıracak. Alametleri var. Mitkiye salmak istiyorlar. Burayı o yüzden savunmamız gerekiyor şu an acilen. Ah, tutuşturunu da atmış bu adam bize. Tamam, keserler ya Warwick'i. Ultisi yok. Tamam, kestiler. Ha, şaka yapıyorsun. Vayne nasıl yetişemedi ya? Çizmesi mi bitmemiş? Yo, çizmesi de var. Neyse, bizim top deli gibi üstün şu an. Yani adama karşı 100 milyon fark atmış. Öldürdü. Bir de 5 stack'li Darius'la mı şey yapmaya çalıştılar? Burayı bizimkiler yok ederler ki. Bak bu adam burada. Güzel. Darius'un ultisi olmuş olsaydı bu arada net ultimle girmiştim burada. Engage'imi atmıştım. Aslında Darius çok da güçlü durumda da. Neyse. En azından pozisyonda adamlara aldırtacak bir şey yapmadık. Gel bunu sana vereyim. Ha, istemiyormuş. Ah, tutuştur ve ultisi birlikte patladı. Double tutuştur yedik. Bunun ve bunun tutuşturu yok. Ah, bu pozisyonda nasıl win almayız? Darius tabi içeride savaşamayınca muhtemelen ondan kaynaklı oldu bu senaryoda. Katarina falan arka tarafı yok etmiş demek. Ben arka tarafı winleyebilirler diye düşünüyordum. Sen gel bakalım. Üzerimize cam parçasını da alalım. Pink ward alalım. Tarayıcı lazım olacak. Ejder pitine koşacağız. Warwick de muhtemelen buraya doğru gidecek. Vayne'in üzerine civalı kuşak yok. Warwick'i kesebilecek güçte fakat ultisini yerse bir şey yapamaz. Darius'a dive atmazlar herhalde. Ejder'e koşalım biz. Darius'a karşılık bence Ejder okey. Gayet worth bir takas. Oy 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 oy. Orayı kaybederseniz hiçbir şey yapamayız. Koşuyorum. Hatta savaş çıktıkça çıkıyor. Savaşlar durulmuyor ya.
Bozuk ahmaklar.
Jhin'in şifası yok. Late'e kalırsa her türlü bu oyun bizde. Birazcık sabredip late'e çıkartmamız lazım bu oyunu. Tabi bir yandan Vlad da güçlenecek. Adam üzerine 3 tane eşya aldı. Değişik bir şekilde tırpan build'i yapıyor bir de adam. Dezavantaj. İşimize gelir bu. Güzel. Ultisini bana attı. Okey. Sıkıntı yok. Geleceğim buna. Ah şaka. <laughs> Neyse, en azından Vayne burada bu skoru çıkarttı. Kuleyi alma imkanımız olacak. Yine üzülmüyorum. Yine canımı sıkmıyorum. Sterak'ımı tamamladım. Üzerine yine defansif eşyalarla devam edeceğiz. Karakterimin mobilitesini arttırması adına burada ölü adamımı alacağım. Hecarim için ölü adam her şeyden daha önemli bir eşya diyebilirim. Bu arada bir tane W fazladan vermişiz. Skorların çoğunun Warwick'te kalması güzel. Gerçi Jhin'in ve Katarina'nın üzerinde de çok skor bölündü de. Yine de tutulur. Bu adamın Zhonya'sı gelince işler birazcık sıkıntıya girecek. Çok AD barındıran bir takımız ve ultilerimiz bitirici işler yapan ultiler. Olmamaları kötü olacak. Aa, Vayne'i burada parçaladılar. Yine de adamın çarı çok fazla vurdu ya. Gale Force falan filan olunca elinin altında işte. Bir de kaç hasadın oldu senin Jhin? Bakalım 18 hasadı olmuş adamın üzerinde. Bu oyun bazında Randuin şart olacak. Hani şeytan diyor direkt Randuin'i tamamla aslında. Fena da olmaz. Direkt tamamlasak Jhin'in işini bitiririz. Kritik olayı kalmaz. Aslında direkt Randuin'e gidelim. Zaten mobiliteyi kazandıracak bir sürü eşyamız olacak bize. Ah, sersemletemedi bizimki. Ay, ulti de kaçtı. Geçmiş olsun. Trebe de yakalandı. Çok kaynak ayrılmış oldu Jhin'e. Bu yüzden de ejder gidecek ha. Bilmiyorum, belki zaman kazandırırım dedim de Darius'a olmadı. Pyke da burada yakalanmış. Nasıl becerdi bilmiyorum. Hani Darius'un engage ile birlikte burada 5 kişilik bir engage'de çok rahat eritebiliriz dedim ama bu adamın Zhonya'sı bitti artık. O işler o kadar kolay olmayacak. Solaris'i var. Çok güzel kalkan kazandırıyor. Üzerine kefareti var. Daha uzun süre ayakta tutuyor vesaire vesaire. Aa, şuna dönsenize bak, şurada adam var.
Şunu da alırız bu arada. Ah, o adama şu an öldüm. Bu arada doğru bir baron kararı. Warwick ölüyken ve takımda Vayne gibi bir karakterimiz ayakta. Ama şurada hiç görüşümüz yok. İşte o dezavantaj. Bunu çok hızlı almamız lazım. Güzel. İyi. Baron güçlendirmesini de kapmış olmamız güzel oldu. Bir yerden sonra zaten ölmemeye başlayacağım. Randuin'in bittikten sonra Jhin'in de üzerimizde pek fazla damage'i kalmayacak. Zırha dayalı bir build yapabilirim. Belki üzerime bir tane büyü direnci eşyası alırsam alırım. Onun haricinde çok da gerek olmayacak. 150 gold daha lazım. E'yi de son seviye yaptık. Çok güzel. Darius'a doğru gidiyorlar şu an. Görmüş olduk. Mid'in pushlanması lazım. Bayağı kalabalık gittiler bir de Darius'a. Kaçarsa çok worth de kaçamazsa yapacak hiçbir şey yok. Çok zaman kazandırdı aslında Darius bize. Ve hala da kaçıyor. Helal olsun. Bize bunun karşılığında 3 tane kule getirecek sanırım. Ops, kolumuzu bir şey ısırdı galiba. Yoksa daha mı fazla kazandıracak? Üzdü. Güzel. Worth diyebileceğimiz bir senaryo bence. Tapu tutmaya gidelim. Bolca da kaynak ayırmış oldular. Şimdi ejderha geliyor. Ejder pitine doğru yöneleceğim ben. Bu ejder savaşında rakip sayıca az olduğu için biz bunu fırsata çevirebileceğiz. Akali bunu alacaksa alabilir. Normalde diğer parçayı da alırdım. Hızlıca zaman kaybetmeden oraya doğru gidelim. Bir zırh daha çok işime yarardı. 174 zırha ulaşmayı başardık. Randuin de bittiği için artık içeri girdiğimde yavaşlatabilme faktörüm olmuş olacak elimin altında. Bu en önemlisi. Güzel. Warwick düştüyse gerisi kolay. Bu arkadaşı da alalım buradan. Hemen şuradan ikinci inhibitörde tadından yenmez. Bununla birlikte herhalde oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Gerçi minyonlar çok uzaklar şu an ama olsun. E yeteneğimi tamamıyla Katan'ın ultisini bozmak için saklayabilirim. Şu an çünkü ultimiz yok elimizin altında. Ya da Warwick için işte kullanmak zorunda kalacağız. Güzel. Yine bir zaman kazandırma faktörü olmuş oldu bizim için. Üçüncü inhibitör de geliyor.
Çok güzel. Ah. Burayı yok eder bizim takım ya. Jhin de bayağı sağlam vurdu ama tertemiz. Bizim de burada ölü adamımız bu senaryoda bitmedi ama en azından <laughs> parçası tamamlayabildik. 200 gold'u falan kaldı. Nexus kulesi alsanız bile ana onun gold'u gelecektir. Aa, yetmedi gold'u. Aa, şu kuleyle gelecek. Güzel. Arkadaşlar 28 skor katkısıyla oynadık. Metadaki en düşmüş ormancılardan birisi Hecarim. Bayağı bayağı nerflediler biliyorsunuz. Video başında da söyledim. Ama yine de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Ormanda Hecarim de bu şekildeydi dostlarım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.